İstanbullular bugün güneşli bir havaya uyandı. Sokaklar, caddeler doluydu. TOGG'un deneyim merkezinde de yoğunluk vardı. Büyüyen ilgi üretim hedefini de arttırdı. Rakamı Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank açıkladı. Hedef 10 yılda 1 milyon araç.
Bu sene 28 bin planlanan üretim kapasitesi. Dolayısıyla da 10 yıl içerisinde 1 milyon araca ulaşmak.
Bugün bayram kapalı diye tahmin ettik ama tabii ki değilmiş.
Görenler bir daha baktı, hayranlıkla inceledi.
Bayramın ikinci günü aslında akraba ziyaretine geldik ama gelmişken bir de TOGG'u görelim dedik.
Bayram ziyaretlerine aslında bir yenisi daha eklendi. Şu anda bayramın ikinci günündeyiz ama TOGG'u görmek isteyenler İstanbul'daki ilk deneyim merkezine uğradı.
Ülkemizin gururu. Yıllar önce bunlar hayalken şimdi gerçek oldu.
Deneyim merkezinde T10X modelinin 3 ayrı rengi birden görücüye çıkarıldı.
İçine binmek, kendisini böyle canlı canlı görmek daha da mutluluğumuzu, gururumuzu arttırdı.
TOGG'u ziyarete gelen en küçük ziyaretçilerden biri ise Gökçesu. Gökçesu buraya kendi arabasıyla birlikte geldi. En küçük ziyaretçilerden biri de galiba sizin oğlunuz.
2 aylık. Asil kullanıcılar arasındayız. O ekranı kullanmak için, onu çizgi film izletmek için bekliyorum yani.
Ben onu istiyordum.
Onu mu almak istiyorsun?
Ama babam siyah istiyor.
Kızımız mavi istiyordu ama siyah tercih ettik. Olsun, TOGG'un bütün renkleri güzel.
Önce şeye gittik, TCG Anadolu'ya gittik, sonra buraya geldik.
Anadolu'ya gittik.
TOGG'un bagajına bakıyordunuz, beğendiniz mi? Nasıl buldunuz?
Beğendim, geniş, oldukça güzel.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, üretim hedefinin 10 yılda 1 milyon araç olduğunu açıkladı.
Bu kadar ilgi olursa tabii ki fabrikanın kapasitesi yeterli olmaz. Çok yakın bir zamanda ikinci fazın inşaatına da başlamak durumunda kalacaklar.
Yapmışız, tam yapmışız, son noktayı koymuşuz bence.